Emanet yeni bölümde neler olacak? Emanet dizisinin yeni bölümünde Seher, Yaman'ın iyileşmesini sabırla beklemeye devam eder. Yaman ise şimdilik iyileşmez. Ama büyük ihtimal ile Yaman bu pazartesi günü komadan uyanır. Böylece Seher bu habere çok sevinir. Salı günü de Yaman'ın hastane işlemleri tamamlanıp taburcu edilir. Yani Yaman iyileşip konağa gider. Zaten Yaman'ın ölmesi de beklenemez. Dizimizde bir heyecan yaratmak için Yaman'a araba çarptı. Yani Yaman öldürülmek istenmedi. Senaristimiz olan Nazmiye Yılmaz, Yaman'ı öldürmeyecektir. Çünkü Yaman dizimizin başrol karakteridir. Önümüzdeki bölümde Seher, Yaman'ı da alıp konağa yeniden döner. Seher bu sürede Yaman'a ilgi ve şefkat ile bakar. Yaman da Seher'in ilgisi üzerine hızla iyileşmeye başlar. Önümüzdeki bölümlerde Yaman'ın iyileşip yeniden ayaklandığını göreceğiz. Ayrıca Yaman hafızasını kaybetmez. Çünkü Yaman hafızasını kaybetseydi Seher'i rüyasında görmezdi. Yani Yaman hafıza kaybı yaşamaz. Önümüzdeki bölümde ise Nedim ve Fırat, Necmi'yi bulmak için çabalar. Ama büyük ihtimal ile Necmi'yi Fırat bulamaz. Nedim, Yaman'a çarpan arabanın plakasını bildiği için Necmi'yi bulur. Ardından Nedim, Seher'e Necmi'yi bulduğunu söyler. Bunun sonucunda da Seher kendi elleriyle Necmi'yi cezalandırmak ister. Ama Seher bu girişiminde başarısız kalır. Çünkü Necmi, Seher'e ajitasyon yapar. Seher de Necmi'ye çok üzülür. Böylece Seher, Necmi'yi polislere teslim etmek yerine serbest bırakır. Tüm gerçekler de yeniden ortaya çıkmaz. Canan da konakta kalmaya devam eder. Canan'ın gerçek yüzünün ortaya çıkması beklenemezdi. Çünkü dizimizin konusu gereği Canan'ın gerçek yüzünün ortaya çıkmaması lazım. Eğer Canan'ın gerçek yüzü ortaya çıkarsa dizimizin konusu biter. Ve dizimiz finale gider. Ama Nazmiye Yılmaz hepimize bir sürpriz yaparsa gerçekler ortaya çıkar. Seher de Canan ve Necmi'yi polislere teslim eder. Canan da tutuklanarak hapse girer. Ama bu ihtimal imkansız bir ihtimaldir. Canan'ın gerçek yüzü şimdilik ortaya çıkamaz. Seher ve Yaman ise önümüzdeki bölümlerde çok mutlu olurlar. Seher ve Yaman birbirlerine güzel sürprizler yaparlar. Böylece çifte kumrularımızın aşkları her zamanki gibi tazecik kalır. Peki Seher, Necmi'den gerçekleri öğrenebilecek mi? Peki sen ne düşünüyorsun? Görüşlerini yorum olarak mutlaka yaz.